Selamlar herkese. Ya şu bisiklet sürme fikri kulağa ne kadar harika geliyor, değil mi? Ama iş gerçeğe binince araya böyle bir takım korkular girebiliyor. İşte tam da bu noktada o en yaygın çekinceleri nasıl bir kenara atacağımızı, pedalları nasıl mutluluğa çevireceğimizi konuşacağız. Hadi başlayalım. Şimdi dürüst olalım. Çoğumuzun aklına gelen ilk şey bu, değil mi? O dimdik yokuşu görüyorsun ve içinden bir ses "ben bunu hayatta çıkamam" diyor. Bu düşünce bile tek başına bisikletten soğutmaya yeter de artar bile. Ve inanın, bu endişeyi yaşayan tek kişi siz değilsiniz.
Bir de madalyonun öbür yüzü var. Şehir trafiği. O arabalar, otobüsler, o keşmekeşin içinde iki teker üstünde olmak. Bu fikir en istekli insanı bile bir an durdurur, düşündürür. Çünkü yani güvende hissetmiyorsan ne anlamı var ki? Peki bu iki dev gibi engele karşı ne yapacağız?
İşte tam bu noktada karşımıza müthiş bir çözüm çıkıyor. Bisiklet deneyim turu. Ama durun, hemen aklınıza öyle sıradan bir gezi gelmesin. Bu çok daha fazlası. Bakın tanımı ne kadar ilginç. Hareket halindeki bir eğitim programı. Yani ne demek bu? Şöyle düşünün, sıkıcı bir sınıfta teorik bilgi dinlemek yerine her şeyi bisikletin üstünde, uzmanlarla birlikte birebir yolda öğreniyorsunuz. Resmen hem gezip hem de işin ustası oluyorsunuz. Bence harika bir konsept.
Peki, bu hareketli eğitimde tam olarak ne öğreniyorsunuz da sürüşüne hükmediyorsunuz? İşte olayın koptuğu yer burası.
Bakın, bu adımlar resmen bir yol haritası gibi. O korktuğunuz yokuşlar var ya, artık onları nasıl fethedeceğinizi öğreniyorsunuz. Ya o karmaşık gelen vitesler, onlara hükmetmeye başlıyorsunuz. Şehir trafiği mi, güvenli içinde süzülüyorsunuz. Hatta daha da fazlası var. O can sıkan sırt ve diz ağrılarına son veren doğru duruş veya bir takımmış gibi iletişim kurmanızı sağlayan o özel el işaretleri. Kısacası her şey sizi o acemilik hissinden alıp gerçek bir ustalığa taşımak için düşünülmüş.
Tabii işin tekniği bir yana. Bu deneyimi gerçekten özel yapan şeylerden biri de ortamı. Çünkü insan baskı altındayken değil, keyif alırken öğrenir, değil mi? Bakın aradaki fark ne kadar net. Hani o bildiğimiz grup sürüşleri vardır ya, hep birilerini yakalama, geride kalmama telaşı, bir kaos, bir endişe. İşte burada tam tersi. Amaç hız yapmak değil, huzur bulmak. Herkes kendi temposunda gidiyor, birbirini bekliyor ve arkanızda tam bir destek hissediyorsunuz. Stres yok, sadece keyif var.
Tamam, her şey çok güzel de benim bisikletim yok ki diyenleri duyar gibiyim. Hiç sorun değil. Bu en büyük bahanelerden biri direkt ortadan kalkıyor. Çünkü size her boya uygun, kaliteli bisikletler zaten sağlanıyor. Yani size kalan tek şey, evet, ben bu deneyimi yaşamak istiyorum demek. Peki ya kondisyon? Ya yorulursam, ya gruba yetişemezsem? Bu da çok yaygın bir endişe. Ama hiç merak etmeyin. Unutmayın, bu bir yarış değil, bir deneyim. Grubun temposu en rahat olana göre ayarlanıyor, istediğimiz an mola veriliyor, kimse kimseyi zorlamıyor. O yüzden kondisyonunuz ne seviyede olursa olsun bu tur tam size göre.
Ve bitmedi, dahası da var. Bu deneyim aynı zamanda 7'den 70'e herkes için. Yani ailece katılabileceğiniz bir etkinlik. Rotalar önceden özenle seçilmiş, yani son derece güvenli. Gruplar küçük tutuluyor ki herkesle tek tek ilgilenilebilsin. Ve en güzel sürprizlerden biri de o anlarınızı ölümsüzleştiren profesyonel fotoğraflar ve videolar da size hediye. Daha ne olsun? Peki tüm bunları duyduktan sonra acaba bu tur tam bana göre mi diye düşünüyorsanız gelin cevabı birlikte bulalım. Bakın, eğer bisiklet kullanıyorsunuz ama trafikte bir türlü o çekingenliği atamıyorsanız veya uzun yola çıkmak istiyorsunuz ama kesin yorulurum diye korkuyorsanız, belki de aklınızda motosiklete başlamak var ve öncesinde sağlam bir temel atmak istiyorsunuz ya da bir anne baba olarak çocuğunuza bu kültürü en doğru şekilde aşılamak niyetindesiniz. Eğer bu saydıklarımdan bir tanesi bile işte bu ben dedirtiyorsa, evet, aradığınız şey tam olarak bu deneyim. Artık yavaş yavaş sona gelirken şunu fark ediyoruz aslında. Bu olay sadece birkaç saatlik bir etkinlikten çok daha fazlası. Bu, bildiğiniz bisikletli yeni bir yaşam tarzına atılan ilk, en sağlam ve en keyifli adım.
İşte bütün meselenin özeti bu soruda gizli. Pedalları mutluluğa çevirmeye hazır mısınız? Çünkü bu sadece bisiklet sürmeyi öğrenmek değil. Bu hareketi, özgürlüğü, keşfetmeyi hayatınızın bir parçası yapmak için size uzatılan bir el. Ve bu soruya vereceğiniz cevap belki de yepyeni bir başlangıcın ilk adımı olacak.
Unutmayın, bazen en büyük maceralar en basit adımlarla başlar. Tıpkı ufka doğru uzanan bir yolda atılan ilk pedal gibi. Belki de o hayalini kurduğunuz özgür, doğayla iç içe, hareket dolu yaşam sandığınızdan çok daha yakın, sadece bir pedal uzağınızdadır. Ne dersiniz?